Biz 87 ilde seçim listemizi hazırladık. 1300 arkadaşımız Ankara'ya mülakata davet edildi. 87 ilde seçim listemiz hazır. Genel Başkanımız 8 gün çalıştı.
Siz son ana kadar aslında bu yönde hazırlık yaptınız. Evet demeden önce.
Bakınız Cuma günü YSK'ya dilekçe verilecek gün, bakınız bütün paydaşlarımız yaşıyor.
Hı hı.
Tamamı bu sürecin canlı tanığı. Pazartesi günü CHP bize geldi. Ya arkadaş, üçlü bir ittifak yapmanızı isterdik ama olmadı. Şimdi biz bakıyoruz bu D'Hondt sistemiyle Deva Partisi'nin oyunu 2.8 alalım. Bakın aynen böyle. Deva Partisi'ni 2.8, Saadet'i 1.8, Gelecek Partisi'ni 0.8 kabul edelim. Böyle bir baremde tek başınıza girdiğinizde alacağınız D'Hondt sistemi gereği 3-5 vekil. Ama sizin 2.8'i bakınız Türkiye genelinde değil, sadece belirli seçim bölgelerinde CHP'ye eklersek bu 18 vekile tekabül ediyor. D'Hondt sistemi böyle bir şey. 70 bin oyla bir vekillik kaybedebilirsiniz. 500 oyla ikinci vekilliği alabilirsiniz. Ve bize gelindiğinde Gelecek Partisi ile anlaşma tamamlanmıştı. Saadet Partisi ile de anlaşma hemen hemen bitmek üzereydi. Biz bu tabloda CHP'nin bakınız bu oylar zayi olacak. Geliniz buradan ittifaka 18 milletvekili devşirelim. Bu arada 3 parti için de öngörüleri en az 33 milletvekili. Bu teklifimize hayır demeyin. Ricası mı, baskısı mı, arzusu mu, isteği mi, en uygun kelime neyse bilmiyorum. 4 gün boyunca bu görüşmelerimiz devam etti. Ve neticede şöyle bir açmaza girdik. İşte bizden bildirge istenmiş, biz hayır demişiz. Üçlü ittifak istenmiş, biz hayır demişiz. Şuna hayır demişiz, buna hayır demişiz. Şimdi de hayır dediğimizde CHP, Saadet'le Gelecek Partisi anlaşmış. Deva Partisi tek başına dışarıda kaldığında bir kere daha oyun bozan D'Hondt sisteminin çalışma yöntemi nedeniyle 10-15 milletvekilliğine mal olan bir duruşa hapsedilebilirdik ve belki de bugün mecliste yeterli çoğunluk olmamasının sorumlusu olarak ilan ediliyor olabilirdik. Çok zor bir karar oldu. Hiç kimseyi suçlamıyorum. Burada İYİ Parti'den de çok değerli görüşler ifade eden bir genel başkan yardımcımız var. Bakınız yapılan çalışmalar ki zannediyorum Tim firması da bu çalışmaları yapan şirketlerden biriydi. Mehmet Ali Bey yanılıyorsam düzeltsin beni. Doğru. Sadece 20 ilde TİP Yeşil Sol Parti lehine, İYİ Parti'de ittifak lehine tek listeye dahil olmuş olsaydı toplam 24 milletvekilinin altılı masa ve muhalefet tarafında kalacağı tespit edildi. Bak bu 15 Mayıs'taki veriyi söylüyorum. 13 Mayıs'ı 9 Nisan'ı değil. Hesap edin, 24 vekili muhalefete ekleyin. İkinci tura 301'e 299 muhalefet önde girebilirdi.
Yani bir ruh halini anlatıyorum. Birinci turda eğer bu iş ikinci tura kalırsa meclis çoğunluğunu elde edebilmek açısından bizim 18 milletvekilimizin sisteme dahil, yani 18 milletvekili olarak hesaplanan katkımızın bize maliyetini Mustafa Yeneroğlu söylüyor. Yeni bir partiyiz, iddialı bir partiyiz, 180 bin üyesi olan bir partiyiz, 750 ilçede 81 ilde varız. Seçmenimiz bize hesap soruyor, diyor ki kardeşim niçin tek listeye dahil oldun? Mustafa Yeneroğlu bunu söylediğinde CHP'yi mi eleştiriyor, Altılı Masa'yı mı eleştiriyor? Mehmet Ali Bey çok ince bir çizgiden bahsetti. Evet, moral bozmayalım ama sahici ve gerçekçi bir analiz de yapmayacak olduğumuzda o zaman bir sonraki genel seçimi, önümüzdeki yerel seçimi ne kadar gerçekçi değerlendirebiliriz? Barış Bey, bizim şunu da ilave edeyim ve tamamlayayım bu kısmını. Aday ilan edildikten sonra bloklar içerisinde büyük partilerin seçmende büyük cazibe yarattığını da tespit ettik. Ve bakınız, TİP'in estirdiği rüzgara karşı aldığı oya bakalım. Yeniden Refah'ın yer yer 4-4,5 ölçümlenmişken aldığı oya bakalım. Cumhur İttifakı'nda AK Parti'nin, Millet İttifakı'nda CHP'nin büyük parti olarak büyük cazibe merkezine dönüştüğünü de anketlerden gözlemliyorken logo ısrarının meclis çoğunluğunda böyle bir maliyet üreteceği endişesi hakim oldu ve o kararı verdik. Matematik olarak doğru yaptık. Şimdi Emin Bey bir yerde siyasi partileri eleştirdi, yani kendi seçmen kitlesini ittifaka taşıma noktasında. Bakınız, değil adayımızın olduğu 26 ilde, 81 ilde sahada olmadığımız il yok. DEVA Partisi seçime girmediği halde DEVA için CHP'ye diye televizyon reklamları verdi. Ali Bey sadece seçim döneminde 40 tane ili ve ilçeyi ziyaret etti. Bütün arkadaşlarımız sahada çalıştı. Şimdi ne katkınız var diye eleştiriliyoruz. Ya adayımızın, bak sadece DEVA, Saadet ve Geleceği ayırıyorum. Sadece DEVA'nın adayının olduğu illerde CHP'nin artışı ortalamanın 2 katı deyince de dayak yiyoruz. Vay efendim, siz neyin hesabını yapıyorsunuz? Ya sen bana eleştiriyorsun ve beni soruyorsun. Senin CHP ittifak masasında ne katkın oldu diyorsun. Ben de veri ortaya koyuyorum. Benim adayımın olduğu illerdeki artış CHP'nin Türkiye ortalamasının 2 katı diyorum. Yani kendimi savunmayayım.
Bu da doğru bir şey mi, matematik değil mi?
Ben bir mesafesi yokken bir lütufla, bir ihsana matuf kalmış bir parti miyim? CHP elindeki bütün verilerle benim 7 bölgede 7 ilde yaptığım mitingi, o mitinge topladığım kalabalığı, 180 bin üyemi, çalışmalarımı, sahadaki varlığımı görmeden mi bana bu vekilleri hediye etti? Bakın şunu çok mutlaka ifade etmem gerekiyor. Buna tarih ve bütün paydaşlar şahittir ki bütün bu görüşmeler Kemal Bey'in adaylığından en az 20 gün sonra olmuştur.
Böyle bir ahlaksız suçlamayla karşı karşıyayız.
Peki.
Bu suçlamanın ahlaksızlıktır.
Mehmet Emin Bey, Emin Bey'in de bir...
Seda Hanım, tamamlıyorum. Bu suçlamanın kendisi de ahlaksızlıktır.
Evet, lütfen.
Bu suçlamanın içerdiği suçlama da ahlaksızlıktır. Nedir o? Bir pazarlık içerisinde Kemal Bey'in adaylığına onay vermiş olmak. Bütün paydaşlar şahittir ki bizi en çok eleştiren arkadaşlar dahil Kemal Bey'in adaylığının ilanından 20 gün sonra bu süreçler konuşulmuştur.